Ben senin yokluğunda yoruldum. Varlığında eser hasret rüzgarları. Özlemlerim içti hayalimdeki gözlerini. Sessiz, suskun, durgun hallerini. Ben senin yokluğundan yoruldum. Sensiz çıktım düşlediğimiz yollara. Tek başıma geçtim onca şehirleri. Titrek bir ıslık korkak dudaklarımda. Bastırır karanlıklarımı, hüzünlerimi. Ben senin yokluğunda yoruldum. Kar düştü bahar çiçekli dağlarıma. Şimdi bir ikindi gölgesi başımda. Tekinsiz, karmakarışık duygularla. Ben senin yokluğunda yoruldum. Kirpiklerimde okyanuslar dolusu dalgalar. Geceyi ay ışığı kuşkularıma bağlar. Ve ben seni beklerim, hep seni. Bir gün gelecek diye cennet muştu bir bahar.